Fenerbahçe 16 yıllık hasreti sonlandırmanın eşiğinde. Üçüncü ön eleme turunda Feyenoord'u eleyen Jose Mourinho'nun ekibi Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında Benfica ile Estadio da Luz'da karşılaşacak. Kadıköy'deki ilk maç 0-0 sona ermişti. Fenerbahçe rakibini mağlup ederse Devler Ligi biletini alacak. 90 dakika sonunda kazanan çıkmazsa maç uzayacak. Elenen takım yoluna Avrupa Ligi'nde devam edecek.
Nem para o lado esquerdo, acho que o Benfica é
Benfica dengeli bir takım. Hem savunmada hem de hücumda başarılı, boş alanları iyi dolduran bir rakip.
uma equipa equilibrada que
Onların iyi bir takım olduğunu söylemek istiyorum.
defende bem e que se estrutura muito bem do ponto de vista.
Ancak bu maçta tek bir hedefimiz var. O da kazanmak.
Sarı lacivertlilerde UEFA listesine bildirilmeyen Cenk Tosun, Becao, Diego Carlos ve Mert Hakan Yandaş forma giyemeyecek. Yeni transferler Edson Alvarez ve Dorgeles Nene'de statü gereği yok. Jose Mourinho'nun takımını İrfan Can, Mert, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Fred, Amrabat, Brown, Szymanski, Duran ve En-Nesyri 11 ile sahaya sürmesi bekleniyor. Benfica'da ilk maçta kırmızı kart gören Florentino görev yapamayacak. Portekiz basınına göre Kerem Aktürkoğlu'nun da yedekler arasında olması bekleniyor. 22'de başlayacak karşılaşmayı Sloven hakem Slavko Vincic yönetecek.